Değerli Müslümanlar, kıymetli Müslümanlar, İslam'da Noel kutlaması, yılbaşı kutlaması kesinlikle yoktur. Haramdır. Yılbaşı kutlamasını kimler yapar? Noel'i kimler kutlar? Hristiyanlar, putperestler, Yahudiler, gayrimüslimler. Şimdi biz kendimizi sorgulayalım. Biz Yahudi miyiz, gayrimüslim miyiz, Hristiyan mıyız, putperest miyiz? Öyleyse bizim ne işimiz olur yılbaşıyla, yılbaşı kutlamasıyla, içkiyle, şarapla, kumarla, efendim çeşitli eğlencelerle, kadınlı, kızlı, erkekli ortamda bulunup dansöz, şantöz oynatmakla, çekilişlere katılmak Müslümana yakışır bir şey mi? Allah kesinlikle bunları yasaklamıştır. O yılbaşı gecesinde senede sene boyunca tüketilen içki, yılbaşı gecesinde tüketilenden daha azdır. Bu da ne demektir? Allah'a isyanın, Allah'a şirkin had safhaya çıktığı bir gecedir. Müslüman uyanık olmalı. Müslüman ömrü bir yıl geçti diye Allah'a kafa tutamaz. İçkiyle, kumarla, zinayla, faizle, fuhuşla ilgilenemez. Çekilişlerle, haram parayla ilgilenemez. Müslüman ömründen bir yıl geçtiyse tefekküre dalar, nefis muhasebesi yapar. Ya Rabbi, bu hayatın sahibi sensin, bir ömrün sahibi sensin, bu canın sahibi sensin. Bana ne kadar ömür vermişsen o senin katında, senin zatında bellidir. Ya Rabbi, geçen ömrümü de hayırlı eyle, gelecek ömrümü daha hayırlı eyle. Senin rızana dayalı bir hayat yaşayabilmeyi bize, ailemize, alemi İslam'a, bütün insanlığa nasip eyle diye tefekkür eder, dua eder, tövbe istiğfar eder. Allah'a isyan etmez ki. Ölüme yaklaştıkça insan Allah'a isyan ederse yükezzibu biyevmiddin, hesap gününün sahibi bize hesap sorduğunda sana bu kadar hayat verdim, ömür verdim, can verdim, bütün sağlığı, sıhhati verdim. Sen ne yaptın? Bana isyan ettin. Seni aldatan şeytan sana ne verdi? Zevk sefa verdi, beni kandırdı, yalanlarının peşine koşturdu, onun peşine koştum. Böyle dersek Rabbimiz bize ne ceza verir? Rabbimize yüzümüz nasıl olur? Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameliş şeytan. Ey iman edenler! İçki ve içkinin bütün çeşitleri, sarhoş eden bütün çeşitler, vel meysiru kumar ve kumarın bütün çeşitleri, vel ensabu dikili taşlar, putlar, vel ezlamu şans oyunları, fal okları, falcılık, ritsün min ameli şeytan, şeytanın birer pisliğidir. Bunları terk edin. Festenibuhu, bunlara yaklaşmayın, terk edin. Lealleküm tuflihun, bunları terk ederseniz kurtuluşa erersiniz.
Ama şimdi Allah'a isyan ediyor, kumar oynuyor, içki içiyor, gidiyor bir de çekilişe katılıyor, diyor ki hayatım kurtulsun diyor. Allahu Teala'ya şirk koşuyor. Allahu Teala buyuruyor ki feçtenibuhu, bunları terk ederseniz kurtuluş ereceksin. O gafil, batıla dalan ahmak insan ne diyor? Hayatım kurtulsun diyor. İşte buradan çıkacak parayla ben hayır hasanat yapacağım. Köprü, okul, aşevi, yol, çeşme, cami, insanlığın hizmetine sunacağım diyor. Sevgili Peygamber Efendimiz ise hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Men cema'a malen haramen thumme tesaddaka bihi lem yekun lehu ecrun ve kâne isruhu aleyhi. Kim haramdan mal kazanır da sonra da ben hayır hasanat yapacağım, sadakayı cariye işleyeceğim, sevabını bekleyeceğim derse ona sadece işlemiş olduğu haramın vebali boynuna kalır, hanesine yazılır, yapacağı hiçbir hayır hasanattan da sevap alamaz. Allah ona sevap yazmaz. Çünkü Allah temizdir, temiz olanı sever, helal olanı sever. Ey bire gafil insan! Senin hayır hasanatın dahi kabul olmazken haramdan kazandığın bir işle, parayla, malla, mülkle hesap vereceğin Allah seni hesaba soracakken sen neyin peşindesin? 3 günlük dünya hayatı için geleceğini, ahiretini karartmaya değer mi kardeş? Hiçbir Hristiyan gelip de senin kutsal gününe özen gösteriyor, ehemmiyet gösteriyor. Diyor mu ki bu bizim Müslümanların dini bayramları, ben de gideyim, bayram namazında bayram namazını kılayım, bir koç alayım, kurban keseyim, fakire, fukaraya, yoksula dağıtayım diyor mu? Demiyor. Bir komşumuz Johnny, İngiliz Johnny veya Alman Tony komşumuz olsa, gelse bizle beraber camimize bayram namazını kılsa, daha sonra bir koçu alsa, kurban kesse, konu komşuya dağıtsa ne deriz? Elhamdülillah, bak Johnny Müslüman oldu. İsmini Ahmet Mehmet koyalım. Tony Müslüman oldu. İsmini Hasan Hüseyin koyalım der, seviniriz değil mi? Tabii ki seviniriz. Çünkü niye? Biz İslam'a girmiş, bir hayat kurtulmuş, biz seviniriz. Bütün insanlık İslam'a girsin diye dua ederiz. Biz insanların iyiliğini isteriz. Müşrik kafir ise kendi iyiliklerini zulmedeceği topluluklar olsun ister, çoğalsın ister. İşte farkımız bu. Biz Allah'a kulluk, onlar şeytana kulluk peşindeler. Onlar sadece bu dünya için mücadele ederler, gayret ederler. Müslüman ise geleceğini, ahiretini, gelecek anlayışı ahirettir, ölümdür, kabir hayatıdır, mahşer hayatıdır, cennettir, cehennemdir. Müslüman bunu düşünerekten ona göre yaşamaya tabi olur.
Öyleyse biz böyle isyan edemeyiz, Allah'a şirk koşamayız. Zalimler gibi zalimler topluluğuna uyamayız. Biz biliriz ki Allah evveliyatta insanların rızkını yaratmıştır. Allah rızkımıza kefildir. Öyleyse ne yaparsak yapalım, rızkımız ne artar ne daralır. Allah'ın verdiği kadar rızkımız gelecektir. Kimse de engel olamaz. Allahu yebsutur rizqa limen yeşâ ve yakdiru. Allah dilediğine rızkı açar ve yakdiru, dilediğine kısar. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yu'minûn. İnanan topluluklar için, inanan kavimler için bu ayetlerimizde ibretler vardır buyurmaktadır Yüce Rabbimiz. Niçin 3-5 günlük dünya için harama girelim, harama dalalım? Niçin 3-5 günlük dünya için geleceğimizi karartalım? Değer mi ey aziz Müslümanlar? Onlar bize imreniyorlar. Onlar gerçek dünyaya gidecekleri zaman pişman olacaklar. Bak bize Allah haber verir onların pişman olacağını da. Allah haber verirken bize pişman olacağını veriyor da Allah bizi bu dünyada uyarıyor. Uyarıyor ki onlara uymayalım diyor. Bak kafirler, o Hristiyanlar, dünya bizim diyenler yarın mahşer gününde diyecekler ki Rubima yevettüllezine keferu lev kânu müslimin. Keşke biz Müslüman olsaydık, keşke Müslümanlara kulak assaydık, Müslümanların sözlerini dinleseydik, keşke onlara zulmetmeseydik, keşke dünyada malımız, mülkümüz olmasaydı, sürünseydik de Rabbimize kulluk etseydik, seni tanısaydık ya Rabbi diyecek. O böyle diyecek, Allah bizi uyarıyor, bu dünyada uyanıyor. Ne mutlu ki mümin olmuşuz, kitabımız var, Kur'an'ımız var, peygamberimiz var, Rabbimiz var. Ne mutlu ki buna inanmışız, iman etmişiz, Allah bize nasip etmiş. Ne kadar hamd etsek azdır. Bizi uyarıyor. Uyanalım, gaflete dalmayalım, batıla dalmayalım, gafil olmayalım. 3-5 günlük dünya için ahiretimizi karartmayalım. Zalimlerden olmayalım. Ey Müslümanlar! Tefekkür vakti, birlik vakti, birlik olalım, Rabbimize yönelelim, istiğfar edelim, birbirimize dua edelim. Cenab-ı Allah ahir ve akibetlerimizi hayırlı eylesin. Geçen ömrümüzü de hayırlı eylesin, gelecek ömrümüzü de hayırlı eylesin diye dua edelim birbirimize.